Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Nur suresinin otuz birinci ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul lil mu'minati yaghdudna min absarihinne. Mümin bayanlara söyle ey Resulüm, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Mümin bayanlara söyle, gözlerini her türlü haramdan sakınsınlar. Gözlerini haram karşısında yumsunlar veya başka yöne baksınlar. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ. Namuslarını, ırzlarını korusunlar. وَلَا يُبْد۪ينَ. Burada tabi namuslarını korusunlardan kasıt, zina etmesinler, iffetsizlik, ahlaksızlık yapmasınlar. Zinaya götüren her türlü işten sakınsınlar. Söylem, davranış şekli, daha birçok şey. Yani sesini bile koruması gerekir esasen. Yani sesini nasıl koruyacak? Cilveli konuşmayacak, sesini inceltmeyecek, normal konuşabilir ve sadece ciddi hususlarda konuşabilir, ihtiyaç dahilinde konuşabilir. Malayani işlerde konuşamaz. Oturalım, sohbet yapalım, e, ileri geri ihtiyaç olmadığı halde biraz işte tarihten, biraz geçmişten, biraz gelecekten sohbetler yapalım. Bu, bu tür şeyler olmaması gerekir. Yani nikaha düşen erkeklerle e, bayanların bu şekilde sohbet etmeleri doğru değildir. Erkeklerin de bayanlarla bu şekilde sohbet etmeleri doğru değildir nikaha düşüyorsa. Çünkü bu çok insani diye tanımlansa da bazı insanlarca insanı tehlikeye götürebilecek bir durumdur. Sohbet esnasında e, güldürücü bir hikaye anlatılır, kadın güler.
Ee, bu sefer anlattığın için sürekli bakmak durumunda kalır. Bir takım tavizler olmaya başlar. O ona güler, o ona güler. Bu gülüşleri e, şeytan yanlış tevil ederek iki tarafa vesvese yoluyla anlatır. İki taraf burada farklı bir durumun olduğu düşüncesine kapılır ve burada bir fitne, bir bozulma meydana gelir veya kapısı aralanmış olur. Yani böyle bir e, korunmanın aslında fitne kapısının kapanması, tamamen kapanması için yapılmasının lüzumlu olduğunu Allah beyan ediyor. Ağır geliyor insanlara ama önceden insanlar bu ayetlerin vermiş olduğu hükümlere çok riayet ederdi, ederlerdi ve toplumda bir bozulma yoktu. Toplumdaki şimdiki bozulma, insanların yeni nesilden şikayetçi olmaları, ahlaki ilkelerin yok olduğuyla ilgili, küçüklerin büyüklerini tanımadığıyla ilgili, büyüklerin küçükleri korumadığıyla ilgili, önemsemediğiyle ilgili toplumsal şikayetlerin yoğun olmasının sebebi zamanında bu ayetlerin ihtiva etmiş olduğu hükümlerin çok ağır ve yersiz olduğunu düşünen insanların bu ayetlerin taleplerinden geri durması, ayetlerin tavsiyelerini almamaları, ayetlerin emirlerini tutmamalarından dolayı meydana gelen bir netice, bir sonuçtur. Bunu zor olduğunu <clears throat> herkes söyler ancak iman eden bir kalbe zor değildir. Toplum bunu iyice içselleştirir, buna inanır, bunun gereğini yerine getirmeye çalışırsa e, o zaman kolaydır. Ama şimdi hala görüyoruz mesela, adam diyor ki falancayı ben ziyaret etmem. Niye? Etmem. Niye? Ya adamın evine gittik. Hanımı başka bir odaya aldı, beni başka odaya aldı, ayırdı bizi. Neymiş? Hanımlar beraber oturacaklarmış. Erkekler beraber oturacaklarmış. Sanki ben onun hanımını yiyeceğim. Kötü gözle mi bakacağım? Niye ayırıyor bizi?
Sofrayı ayırdı, oturmayı ayırdı, çayı, sohbeti ayırdı. Bir daha gitmem kardeşim. Çok mutaassıp gibi eleştirileri görüyoruz. Bunu muhafazakar kesimde de görüyoruz. Ben dindarım diyen kesimde de görüyoruz aynı eleştirileri. Bu ne demek? İşte bu ayetlerin manalarını iyice özümsememiş, içselleştirememiş, ayetlerin gereğine iman hususunda çok yavan ve geri kalmış olmanın bir görüntüsüdür bu. Böyle demek. E tabii ki Allah bunları emrediyor. Allah bunları emrediyor ise Allah bir hayır murat ediyor. Şer murat etmiyor. Allah'ın emri en güzel emirdir. Allah'ın ilkeleri en güzel ahlaki ilkelerdir. Allah'ın talepleri ilahi bir talep olmakla kulların bu taleplere e, son derece saygılı olması gereklidir. وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ, yani iki ayak bacaklarının arasındakini korusunlar demesi, yani namusu korusunlar. Yani zina, zina ve türevleri, zinaya götüren her türlü işten sakınmaları gerekir. Ee, ev kıyafetiyle asla bir erkeğin karşısına çıkılmaz. Ev kıyafet dediğimiz işte e, dış kıyafet ayrıdır, ev kıyafeti ayrıdır. Bunların özellikleri var. Ee, bir kadın, bir erkek e, lüzumsuz sohbetlere girişemez. Lüzumsuz gülüşmeler, lüzumsuz e, işlere girişemezler. Peki dini işler olur mu? Mesela bir erkek bir kadına Kur'an-ı Kerim öğretebilir mi? Örneğin önemli bir iştir. Öğretebilir mi? Bir erkek bir kadına Kur'an-ı Kerim zarureten öğretebilir. Zarureten öğretebilir. Zarureten öğretebilir. Başka biri yoksa, bu işi yapacak başka bir kadın yoksa zarureten öğretebilir. Yoksa keyfiyeten olmaz. Keyfiyeten olmaz. Peki Kur'an-ı Kerim bile öğretmesi e, zaruri bir durum varsa, mümkün oluyor ise keyfi sohbetler hiç olmaz. Keyfi sohbetler hiç olmaz. Keyfi konuşmalar hiç olmaması lazım.
Ee, insanlar bakıyorsunuz bir erkek hoca bir kadına Kur'an-ı Kerim öğretse bunu şu anda hala yanlış görüyor insanlar. Ama bir erkekle bir kadın sohbet etse normaldir diyor. E burada yanlış olan nasıl normal? Bunları iyi tahlil etmek lazım. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ. Kadınlar zinetlerini göstermesinler. İlla مَا ظَهَرَ مِنْهَا. Ancak kendiliğinden görünenler müstesna. Şimdi bu ayetin bu bölümü üzerinde, zinet kelimesi üzerinde çok tartışmalar olmuştur. Zinetten kasıt nedir? وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ derken zinet nedir? Zinetten kasıt nedir? Ee, zinetten kasıt iki türlü anlaşılmıştır. İkisini de anlatacağım. Bir, zinet kadının evde giydiği normal çoluğu çocuğuyla beraber otururken evde giydiği kıyafet, ev kıyafeti. İç kıyafet, yani iç dediğimiz bu abaye veya işte bugün kullanılan çarşaftır, şudur budur. Bunların altında olan kıyafet, yani ev kıyafeti. Ev kıyafeti, zinet, ev kıyafeti. Normal hayatta kullanılan, giyilen evde kıyafet. Bu, bu ev kıyafetini gösterme, yani ev kıyafetiyle dışarı çıkma manasında. Zinetlerini göstermesinler, yani ev kıyafetlerini göstermesinler şeklinde algılayan ulema var. Bunlar azınlıkta. Çoğunlukta olanlar, alimlerin çoğunluğu şöyle algılıyor zinet kelimesini. Zinet diyor, eller ve yüzdür. Kadının zineti elleri ve yüzüdür. Böyle diyorlar. O zaman eller ve yüz e, kapanması mı gerekir? Bu, bunu diyen alimler kadının ellerinin ve yüzünün kapanması gerektiğini söylüyorlar. Bir kısım alim bu şekilde söylüyor. Peki bunun ev kıyafeti olduğunu veya işte bir gerdanlık, boyuna asılan bir gerdanlık, ayağa takılan bir halhal, e, veya kulağa takılan bir küpe, bunlar, bunlardır esas e, zinet diyen alimler. Diyorlar ki burada kadının elini ve yüzünü kapatması gerekmez. Burada ayet, ayetten Allah'ın muradı, bizden istediği şey kadının süsüdür. Süs nedir? Ee, işte kadının koluna taktığı bilezik olabilir, boynuna taktığı e, zincir veya e, buna benzer süs eşyaları, küpe, ayağına taktığı halhal gibi. Bunlar kastedilmektedir diyorlar ve bu burada kadının ellerinin ve yüzünün e, kapanması gerekmez diyorlar. Kapanması gerekmez diyen alimler şöyle bir ek de koymuşlar. Fitne olacaksa yine kapatsınlar. Fitne olacaksa, fitne veriyorsa bu durum dışarıya yine kapatsınlar. Fitne yoksa kadın elini, eli, elini kullanacak, çanta tutacak, bir şey tutacak, bir yere tutunacak, bu el mecbur açık olması lazım diyorlar. Yüz, e, gözleri var yüzünde, gözleri açık olması lazım vesaire vesaire vesaire. Kadının yüzü de elleri de açık olmalı ki günlük hayatına devam edebilsin, önünü görebilsin, bir şey tutabilsin falan. Bu şekilde söylüyor alimler. E, ve fitne varsa bunları da kapatsınlar deniyor. Burada iki tane görüş var. Bunu da bu şekilde bilmiş olalım. Peki işin aslı nedir? En son tahlilde neyi söylemek lazım? İşin aslı ve son tahlilde söylemek gereken şey, kadın mümkün mertebe örtünmelidir yani. Mümkün mertebe, elinden geldiği kadar. Eğer örtebiliyorsa yüzünü elinde örtmesi güzeldir, iyidir. Fitneyi engeller. Ancak elini ve yüzünü göstermesi haram mıdır noktasında e, baktığımız zaman e, bu tahlillere Yüzde yüz haramdır demek zor. Yani bunu diyen alimler var. Ha, bu ayetin tahliline bağlı olarak. Ama bazı hadisler ve ayetin tahlilini yapan bazı ulemanın görüşüne göre kadının elini ve yüzünü toplumsal hayatta, bağda, bahçede, sokakta e, açmak durumunda, mecburiyetinde olduğundan hayatını kolaylaştırmak için böyle bir şey olabilir. Fitne yoksa paranteziyle, fitne olmazsa, fitneye sebep değilse olabilir diyen alimler çoğunluktadır. Ancak dediğimiz gibi örtünmesi güzeldir. Bizim ecdadımızda kadınların önceden elleri saklanır, yüzü de saklanır. Hatta bir gözü açıkta kalır, bir gözü de kapatılır, bir gözü açıkta kalsın ki etrafını görsün şeklinde. Ecdadımız zamanında kadınların örtüsü böyleydi. Peygamberimiz zamanında kadınların örtüsü de tepeden tırnağa e, örtülecek şekildeydi. Onlardan herhangi birini tanımak mümkün değil. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün hanımını devenin arkasına bindiriyor ve insanlar tanımadıkları için, kim olduğunu bilmedikleri için e, tabii akıllarına bir şey gelir diye, kim olduğunu bilmedikleri için, yani kapalı bir kadın işte, kim oldukları bilmiyorlar. Peygamberimiz orada ilaveten bir açıklama yapmak zorunda olduğunu hissediyor ve diyor ki bu sizin anneniz diyor. Bu sizin anneniz, yanlış anlamayın diyor. Yani benim hanımım demek istiyor. O şekilde. Demek ki e, tanımıyorlar yani. Tanımay- tanınmayacak kadar örtülü. Daha birçok hadis var bu konuyla ilgili. Bunları daha geniş bilgi isteyenler İslam'da tesettürle ilgili hususlara e, bakabilirler. E, kitaplardan araştırabilirler. Bu ayetin tefsirinden araştırabilirler. E, biz bu ayetin uzun olması hasabıyla ayeti burada bitirmemiz mümkün değil, vakit daraldığı için. Ancak bir, iki kelime daha söyleyelim, namaza kalkalım. وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ اِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا Kendiliğinden görünen zinetler hariç e, kimseye göstermesinler. وَلْيَضْرِبْنَ Bi humurihinne ala cuyubihinne. Burada himar kadının tepeden tırnağa örten e, başından ayağına kadar, yere kadar sarkan örtüdür. Onun adı himar. E, bunu yakalarının iki yakasına, iki yakasının üzerinden aşağı doğru sarkıtsınlar diyor. Bu sarkıtma meselesi, yani evde diyelim ki çarşaf yıkandı, camdan aşağı sarkıtıldı korunması için. Sar, yani ne demek bu? Çarşaf geniş e, ve sarkıyor, herhangi bir şeye, yere değmiyor veya o bölgeleri, vücudun bölgelerini, uzuvların kıvrımlarını belli etmeyecek şekilde sarkması gerekiyor, bol olması gerekiyor. Bugünkü insanların giydiği tesettür manasındaki kıyafetlerin yüzde doksan dokuzu İslam'a ters. Hiçbiri bu Kur'an'da Allah'ın beyan etmiş olduğu kıyafet değil. Sarkıtma meselesi yok. Ne var? Dar var, darlık var, şeffaf var, belli etme durumu var. Bunlar hiçbiri Allah'ın emrettiği kıyafet değil. Bunu da bir, bir söyleyelim. İleriki sabahta Allah nasip ederse biraz daha açıklarız bu hususu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.